Şimdi ben yavaştan anlatmaya başlayayım.
Açtım yayını. Anlat bakayım.
on adet sorumuz var Ferhat Bey.
Evet Mustafa Bey. Ah.
Birinci sorumuz on kuruş veriyor. İkinci sorumuz yirmi beş kuruş veriyor. Üçüncü sorumuz elli kuruş.
Bir dakika, birinci sorumuz on kuruş veriyor diyor da mesela ben birinci soruyu bilip eğlendim, on kuruş mu alacağım senden? Sen benim bana on kuruş mu yapacaksın?
Hayır, el, yok. Baraj soruları var. Baraj sorularından sonra elenirsen alttaki baraj sorusunu bilmişsen o barajdaki alacaksın.
Tamam.
Eğer e, yanlış şöyle mesela birinci soruyu bildin diyelim. İkinci soruya çıktın.
Hı hı.
İkinci soruyu gördün. Cevaplamak istemiyorsun. Çekilip ilk sorunun ödülünü alabiliyorsun.
Evet. <laughs> Tamam, on kuruş. Allah bereket versin.
Kardeşim on kuruşu ne yapacaksın?
Ha, kardeşim sen on kuruş kolay mı kazanılıyor sanılıyor bu devirde? Beleş lan beleş lan.
Doğru. Beleş sonuç olarak.
Yani teknik olarak bir şey yapmayacağım yani. Taş atıyorum.
İki tane baraj sorumuz var.
Hı, kaçıncı sorular?
Dördüncü sorumuz bir T L baraj sorusu. Yedinci sorumuz dört T L baraj sorusu.
Tamam.
Hmm, üç adet jokeriniz var. Bir, birincisi yarı yarıya jokeri.
Güzel.
Yanlış olan şıklardan ikisini eliyorum.
Hı hı. Evet.
İkinci jokerimiz anket jokeri. Seyircilere anket yaptırıyoruz. Fakat e, diyelim ki yeterli sayıda oy gelmedi.
Hı hı.
O zaman da bu anket jokeri süre jokerine dönüşmüş oluyor. Sana hmm, nasıl desem e, joker joker bittikten sonra yani ön- öncekindeki süre kaç olursa olsun jokeri kullandıktan sonra süren bir dakikaya çıkıyor.
Hı.
Anladın mı? Aynı soru için.
Ekstra bir dakika veriyorsun yani Joker bittikten sonra.
Evet, evet. Ama ama anketi kullanamazsak eğer anketi kullandık diyelim oradan yeterli sayıda oy geldi. Neyin kazandığı belli oldu falan filan.
Yeterli sayı oy ne?
Ya yeterli sayı ben dört diye düşündüm.
Kaçın üstünde? Tamam, dört. Yok, bunu bunu bileyim de sana şey yapma, şike yapma yani.
Yok şike yok şike yok.
<laughs> Ben bilmiyorum yani.
Yani çünkü bir tane şey gelse troll olabilir. O yüzden en az dört oy diye düşündüm. Onu o şekilde şey yaparız.
Bir de bir ara sen şey açmıştın. Hala var mı bilmiyorum da. E, sadakat puanıyla oy basılabiliyordu. Biri gelirse bu bayağı basıp gidebilir.
Yok hayır o anketten ankete değişebiliyor ya onu açmam onu yapmam yani.
Ha işte dikkat et ona yani de o yüzden.
Yok yok o olmaz. Tamam.
Adam yanlış söyletmek için şey yapar ki zaten aman.
Yani evet.
<laughs> Peki peki direkt süre olarak kullansam olmuyor mu onu? <laughs> Evet, kimseye sormasam peki.
Güzel bir güzel bir düşünce aslında ama yok hayır. Kabul etmiyorum kardeşim.
Üçüncü şey ne? Joker ne?
Üçüncü Joker'de çifte yanlış jokeri. İki tane cevap verebiliyorsun. Aynı şıkla zaten tanıdık gelmiştir bu jokerler sana.
Tamam, okey. Çift, çift cevap Joker hakkı. Yok, hiç gelmedi. Çok orijinal, çok marjinal. Ben beğendim yani.
<laughs> Rol yapma yüzde yüz.
Benim bayağı hoşuma gitti. Hocam dünya üzerinde böyle bir program daha varsa denize atayım yani. Yok.
Bence de bu arada kesinlikle katılıyorum.
Yani ben ben sen ilk, ilk defa gördüm.
Çakma falan değil yani. Başlık olsun, içerik olsun. Full orijinal.
İnanılmaz inanılmaz iyi bir içerik bulmuşsun hocam. Tebrik ediyorum öncelikle seni.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim Ferhat Bey. Siz de ilk yarışmacımız olduğunda asla unutmayacağım.
Bayağı, evet, unu- unutmayın zaten bir zahmet yani. Bu kadar geldik, işimizi gücümüzü bıraktık buralara. Para deyince biliyorsun. Ben oradayım yani.
Tabii para deyince bir işini gücünü bırakıp geliyor.
<laughs>
Şunu şunu söylemeden geçmeyeyim. Çift yanı jokerini kullandıktan sonra herhangi bir soruda e, yarışmadan çekilme hakkın kalmıyor. Yani çift yanı jokerini kullanırsan yarışmadan hiçbir şekilde çekilemiyorsun.
Hı.
Sadece baraj ödüllerini alabiliyorsunuz.
Hocam biraz uydurmuşsunuz böyle. Bu, bu, bu ne yani?
O ödül yok kardeşim, uydurma falan yok. Ben bizzat bunu kendim orijinal içerik olarak şey yaptım yani.
<laughs> Peki iki joker aynı soru için kullanabiliyorum değil mi?
Evet, istediğin bütün jokerleri aynı soru için kullanabilirsin.
Ha, ha, onu, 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 onu da bir zahmet ver yani.
Hı hı.
Allah Allah burada var ya gerginlik.
Şimdi soru cevaplama kısmı için ufak bir bilgilendirmelerim var.
Hı,
Ee, şöyle olacak. Yayında zaten otuz saniye gecikme var.
evet,
Chat'ten kopya vesaire olmaması için var bu.
evet, evet.
Ee, soru işini de şöyle yapacağız. Öncelikle ben sana geleceğim Discord'dan soruyu atacağım. A şıkkını atacağım.
Hı hı.
B şıkkını atacağım. C şıkkını atacağım. D şıkkını atacağım. Ardından bekleteceğim seni. O B S'e geçeceğim. Soruyu açacağım. Ee, O B S'te soruyu açtıktan sonra şıkları da aynı şekilde açtıktan sonra e, soruyu sesli bir şekilde okuyacağım. Cevapları okuyacağım. Ardından süreni başlatacağım. Süren başladı diyeceğim. Ondan sonra otuz saniye süren başlayacak. Senden de cevap gelecek.
Peki sen bana önceden soruyu atıyorsun. Ben görmeyeceğim mi? Kafamı mı çevireceğim?
Göreceksin abi. O, onun seninle şey yok.
Heh, ha, iyi güzel.
Onun seninle bir sıkıntısı yok yani. Onu ben zaten öyle, o şekilde ayarladım.
Tamam çünkü zaten otuz saniye bir tık kısa. Gerçi her sorudan soruya atlarsa önemli değil ama otuz saniye bir tık kısa yani.
Heh, aynen. otuz bütün bütün sorular otuz saniye.
Ya, o- bu, bu ne hocam ha yani ya.
Ne öyle kardeşim ya, ne yapalım?
<laughs> Sanki on lira değil de on dolar veriyor adama bak.
<laughs> Kardeşim on dolar veren varsa söyle, ben de gideyim buradan kalkıp yarışmayı bırakıp.
<laughs> Gelmiş. Allah'ım yarabbim ya. Oo, şu an yayını açtım.
Ee, başka?
Güzel yapmışsın alt kısmı falan.
Tabii tabii uğraştım. Paint sağ olsun bayağı yardım etti bana.
Kaç kaç saatin aldı onu yapmak?
Kaç saatim aldı? Saatimi almadı lan, ne var onu Paint'ten çiziveriyorum.
Hmm, İyi eklemişsin ya. Ama şimdi o sorular oraya nasıl oturacak, nasıl görünecek onu merak
Ee, o, onunla uğraştım işte. Onunla kanka bayağı uğraştım.
<laughs> Onun için ne kadar uğraştın?
Onların hepsi oturmuş durumda şu an. Ama onları bilmiyorum. Birkaç gün olmuştur ama tabii böyle oturup sabah akşam onları açmadım işte.
Lan şunlara, lan şunlara, şunları bak şunlara uğraşacağına iki nükleer tıp çalışan hepimizi geçirdin. Yani yürü git.
Ya bana ne kardeşim ya. Benim işim gücüm bu. Bana ne ya.
<laughs> Kalacağız kalacağız.
Yayıncı adamım ben.
Ben şu an onu düşünüyorum bak nasıl kalacağız falan diye.
Şimdi hmm, hazır mısınız Ferhat Bey? Kendinizi tanıtın önce bir.
Hı, Kendim, hocam neyimi tanıtacağım?
Böyle yarışmacı mı olur ya?
Bak ben e, YouTube'a mı yükleneceğim?
YouTube'a yükleneceksin daha.
Aa, öyle olmaz.
Tabii tabii.
Ben kabul etmem. Benim sözleşme bana uzattın sen teklifi. Ben orada olurum.
Benim imzam var, bende hiç sıkıntı yok.
YouTube yok. Hayır YouTube yok.
Var var.
<laughs> Benim imza, benim imzaladığım sözleşme elimde YouTube falan yok orada.
Senin haberin yok.
Orada yazılanları çok iyi hatırlarım. İBAN istedim, foto istedim, şunu bunu istedim.
Yok. Seni kandırmışlar. Seni kandırmışlar.
Ya hayır kan. Sen kimi kandırıyorsun hocam? Yani önünde kim var biliyor musun? Ha? <laughs> Yılların yılların dolandırıcısı var hocam.
Dolandırıcı Ferhat.
Yani bu işler hep bizden soruluyor normalde yani. Varsa bizden iyisi bilinsin ki o da bizden birisi hocam. Ya tabii yaparız yani.
Edebiyatta yapar.
Köşe başı sokaklarda duyduğum şeyleri <laughs> söylemek bizim için farz.
Ay. Hadi başlayalım.
Tanıt lan kendini, nereye başlıyorsun?
Hı, ne tanıtacağım lan, ne diyeceğim?
Adınız?
Ha, adım mı? E, Swindler.
Tamam. Yeterli.
<laughs> Bence iyi bir tanıtımdı.
Yaşınız kaç Ferhat Bey?
yirmi bir hocam.
Hangi üniversitede ne okuyorsunuz?
Hacettepe'de okuyorum. Röntgencilik okuyorum hocam ben.
Oy, röntgen, X-ray, X-ray machine Ferhat.
Tabii. Tabii tabii. Benim dedem direkt büyük büyük dedem X-ray'di zaten ya.
Yani, <laughs> direkt makineymiş röntgen çünkü.
Tabii tabii bir makine.
Peki evet, iki tane kategori seçmiştiniz yarışmayla.
Baş...
Biri futboldu, biri de oyundu. Hangi kategoriye daha çok güveniyorsunuz? E, iki kategoriden de eşit sayıda soru var biliyorsunuz.
Futbol. Futbol yani.
Futbol mu?
Evet. Büyük bir oyunda batacağım zaten. Oyunu niye seçtiysem aklıma başka şeyler geldi de. Oyunun çıkış tarihi şudur budur sorulursa direkt battım yani. Hiçbir fikrim yok.
Var tabii, çok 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 değişik, çok farklı sorularımız var sizin için. Bizzat kendim hazırladım hepsini.
Abi oynamadım oyundan da gelebilir yani oyunu seçiyorsanız da.
Tabii tabii yani. O zaman yeterince boş yaptığımızı düşünüyorum, artık başlayabiliriz herhalde.
Evet evet yeterli bir boştu. Ben de katılıyorum yani. Şuradan on kuruş alıp gitmek istiyorum lütfen. Müsaadenizle.
Evet. Hazırsanız ben size şöyle ilk sorumuzu ateşliyorum.
Yolla gelsin. Kalacağım gibi hissediyorum.
Evet, ilk soruyu size yolladım. Ekranına da verelim. Ardından hemen okuyorum sorumuzu. İlk sorumuz gelsin bakalım.
Bak hocam. Gel.
Rockstar Games tarafından yayımlanan Grand Theft Auto serisinin çıkış yapmış son oyunu aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Red Dead Redemption iki, B şıkkı Grand Theft Auto beş, C şıkkı Grand Theft Auto San Andreas, D şıkkı Grand Theft Auto Auto altı ve süremiz başladı Ferhat Bey.
Sıra başlasın. Hocam peki son kararım falan demem gerekiyor mu ya?
Evet, gerekiyor. Şıkkı da okumanız gerekiyor.
<laughs> Evet, B şıkkı son kararım. Grand Theft Auto beş hocam.
Evet, yarışmacımız Ferhat Bey B şıkkı dedi. Hemen şu şekilde şıkkımızı gösterelim. <clears throat>
Yanıp yanıp sönecek mi şimdi? Bir ışık mışık gelecek mi? Evet abi.
Yok kardeşim, o kadar yok. <laughs> Nerede öyle teknoloji varsa bana da söyleyin.
Hocam ben,
Bunlarla o kadar uğraştım ki.
hocam şu benim odaya doğru bir ışık vurdursam heyecan yaparım bak böyle.
<laughs> Vurdurdum vurdurdum. Arkada ses efekti bile var, beklesen.
Allah ya ben duyamıyorum, çok kötü oluyor. Bu arada ilk, ilk başta yanlış okudum. Red Dead Redemption diyecektim ha. Grand Theft Auto'yu okumadım. <laughs> Çıkış yapmış en son oyunu düşündüm. Tamam mı?
<laughs>
Red Dead Redemption iki yani aralarında.
Evet, o, o yüzden koydum oraya zaten.
<laughs> Dur aa diyorum.
Yoksa yani ne, ne işe yarayacak o şık?
Yani evet. Az daha düşüyordum tuzak. on kuruş cebimde. Şimdi çekilmem yok mu senin konseptinde bir şey olsun, kötü olsun.
O zaman ses efektimiz gelsin bakalım. Soru doğru muymuş, yanlış mıymış?
Oğlum çok iyi lan, Türkçe'ye boyamış. <laughs> Hocam çok var ya marjinal adamsın lan. Senin kadar orijinalini görmedim hayatımda.
Tabii tabii.
Bravo Ferhat Bey. İlk sorudan ee,
Toplam on kuruş kazandım galiba.
ilk sorudan toplam on kuruş kazandınız.
Şu an şu an e, şu an annem arkamda çok mutlu.
Evet, bu on kuruşla ne yapmayı planlıyorsunuz?
Gözlerinin yaşardığını görüyorum. Bayağı heyecanlı o da alk alkışlıyor, beni destekliyor. Sağ olsun, var olsunlar. Vallahi bu on kuruşla yarışmadan çekilip düş- düş- şey düşünüyorum hocam. Miami'ye gidip orada parayı gacılarla yemeyi düşünüyorum ama bilmiyorum yani şu an iki, ikinci soruya bağlı biraz. Bakalım ikinci soru bir gelsin.
Evet, ikinci soruda bilirsiniz. Ee, hem Miami'ye gidersiniz hem de geri dönebilirsiniz. Geri dönmek için de paranız yeterli olur.
Evet. Ama şimdi hocam şimdi Türkiye'ye kim geri dönmek ister? Boş ver, orada gidip alayım yani.
Bu arada ben yarışma başlarken sormadım. Hedefiniz neresi?
Hedefim mi?
Evet.
Aslında on kuruşta hedefime ulaştığımı düşünüyorum. Ama işte ilerideki sorulara bakalım. Zorluk durumuna göre geri çekilirim, çekilmem bilemiyorum yani. Bir de şey diyeceğim. Ee, siz demiştiniz ki çift cevap jokeri kullandıktan sonra yarışmadan çekilme yok. Peki diğer iki jokeri kullandıktan sonra cevap vermeden çekilebilir miyim?
Ee, diğer iki şimdi soruya soruya cevap vermediğiniz sürece ve çifte yanıt jokerini kullanmadığınız sürece yarışmadan çekilebilirsiniz.
Yarı yarıya vardı bir de seyirci. Tamam ya mesela e, şey yarı yarıyayı kullandım. İki tane şık elendi. Gene kararsız kaldım, çekilebiliyorum öyle mi?
Evet, tabii ki çekilebiliyorsunuz.
Tamam. On numara, ben bu parayı bir şekilde çıkartırım buradan. Teşekkürler.
O zaman hazırsanız ikinci soruyu postalıyorum.
Hazırım hazırım. Siz yollayın hocam. Yollayın. İnsan oraya bir Swindler falan yazalım hocam ekrana ya. O kadar geldik yani burada bak.
Başlıkta yazıyor kardeşim ya, o kadar da şey yapma sen de.
Ya başlık ne? Sen YouTube'a atacak diyorsun.
Yazdık zaten.
Oraya yazacağım böyle kocaman ki.
Ba- tamam YouTube'daki başlığa da yazacağım zaten kardeşim.
<laughs> Hoşuma gitme.
Allah Allah.
Evet.
İkinci sorumuzu hemen okuyalım. <clears throat> Süreyi restartlamamışım, restartlamamışım. Hemen onu ayarlayayım şuradan. Stop. Hop. Türkiye Süper Ligi'nde İstanbul merkezli takımlar hariç şampiyonluk yaşayan kaç farklı takım vardır? A sıfır, B bir, C iki, D üç.
Var ya bir an Başakşehir diyecektim.
Süreniz başladı.
O da o da İstanbul takımı. Başakşehir değil, Bursaspor var. Bursaspor'dan ziyade Trabzonspor var. Başka var mı lan şampiyonluk yaşayan? Yok herhalde ya, düşünüyorum. Şimdi İstanbul, Başakşehir de İstanbul takımı. Zaten Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray hepsi İstanbul takımı. Ee, iki galiba ya. O elenebilirim bu soruda biliyor musun?
on beş saniyeniz kaldı.
<laughs> Ben C iki diyeceğim ya. Eleneceğim galiba ama.
Son kararınız mı?
Son karar.
Postladık. Evet, yarışmacımız Ferhat Bey. C iki son karar olduğunu söyledi.
Sanki unuttum bir takımı ama. Unuttum gibi geliyor bir takımı.
Şöyle işaretleyelim. Gelelim ses efektimize. Aman Allah'ım. Bu da ne?
<laughs> Hocam bizim eve ışık tutsan bu soruyu bilebilirdim ya. Daha bir güvenli böyle. Işık, ışık yok ya. Atmosfere şey yapamadım yani. Uyum sağlayamadım tam.
Evet, cevabımız gelsin o zaman.
Eğlendin mi?
Bravo Ferhat Bey. Doğru cevabı buldunuz.
Evet, teşekkürler. Hayır, zaten dün gece bu soruyu görüp de yatmıştım. O yüzden çok emindim kendimden.
<laughs> Önceden söylemişim sana soruları değil mi? Senin haberin yok.
<laughs> Benim haberim yok da ben rüyamda görüyorum bunları ya zaten.
Pikachu, Pikachu.
Evet. Ne düşünüyorsun soru hakkında?
Soru mu? Güzel soru bu arada. Çünkü neden diyeceksin? İstanbul takımları diyorsun. Eğer kafası karışan biri olsa Başakşehir hani üç büyükleri düşünürdü. Başakşehir de hep üç diyebilirdi ama İs- Başakşehir de İstanbul takımı.
Evet.
Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Güzel. Mesela Şahin bu turu geçemezdi.
E, elendiydi çoktan Şahin.
Yani Şahin geçemezdi. Evet, evet. <laughs> Çok da önemliydi.
Şimdi o zaman siz hazırsınızdır diye düşünüyorum. Üçüncü sorunuzu size kargoluyorum ben.
Hazırım hazırım her zaman. Kargolayın hocam. Aa bunu bilmiyorum.
Rocket League'in geliştirici şirketi aşağıdakilerden hangisidir? A. Peak Games, B. Sega, C. Square Enix, D. Psyonix.
Bunu bilmiyorum bu arada ya.
Ve süreniz başladı Ferhat Bey.
Aa, düşünüyorum da Peak Games değil. Squad'ı ilk defa duydum. Ne Squad mı yapıyor? Dur bir dakika geç ona. D'yi de bilmiyorum. Sega, Sega çok popüler ya. Benim gözümde Sega olabilir aslında.
on beş saniyeniz var.
Ee,
üç jokeriniz var.
ya ben eğleneceğim galiba ya burada. B şıkkı Sega son karar. Ya Mustafa'dan ses gelmedi elendik la.
Neden jokerlerinizi kullanmadınız acaba Ferhat Bey?
<laughs> İstemedim. On numara elendim ha. Ulan ya Şahin'de de... Ya Şahin ismi geçtiği için elendim. İnanılmaz bir sahneydi ya. Acaba ne?
Yarışmacımız Ferhat Bey B şıkkını tercih etti. O zaman
Ee, Peak Games, Peak Games değildir. Peak çıkarsa üzülürüm bu arada. Ama diğer ikisini tam bilmiyorum. Evet, onlar olabilir.
ses efektimizi veriyorum.
Ver hocam ver. Ver müziği.
Maalesef, maalesef Ferhat Bey yanlış cevap verdiniz. Peki bilmediğiniz soruda e, neden joker kullanmadınız sorabilir miyim?
<laughs> Sallamak geldi içimden. Ay.
Peki Sega'nın olmadığını artık biliyorsunuz. Şimdi ne derdiniz acaba? Elenmiş olmanıza rağmen yine de sorayım.
Şimdi ne mi derdim? Ee, ulan ya kesin Peak çıkacak ama ben C derdim. Peak'i sevmiyorum.
Rocket League ekranına girerken böyle bir yazılar mazılar çıkıyor. Hiç bakmadınız mı oralara?
Ha, yok bakma benim kafamı çeviriyorum orada.
C derdim dediniz. Square Enix dediniz ama hayır, Square Enix de değil cevap.
Peak değil mi lan? Ulan.
Hayır, cevap Peak Games'te değil.
Oha bu, bu nasıl bir isim lan? Böyle kurul şey mi olur?
Cevap Psyonix.
Oğlum ne boktan isimmiş lan.
<laughs> Çok boklu isimmiş ya. E, bitti burada, ben gidiyorum o zaman.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
<laughs> On numara yarışma, çok beğendim. <laughs> Ulan ya. Oyun kategorisine tıklamayacaktım. Bak futbolda gelse arka arkaya takır takır her şeyi sor. E, adamın ninesinin adını sorabilirim de oyun benlik değil ya. Dedim ben birinin yapımcı şirketini falan sorarsam batarım diye zaten. Kim yapmış bu oyunu falan diye. Anca bir Rockstar'ı biliyoruz işte abi. Ay. E, yarı yarıya kullansam gene olmazdı biliyor musun? Galiba. Şimdi Sega'yı elemesem ve Sega'yı elesem bile değişik bir hiç aklıma gelmezdi ha. İki tane Joker kullanmam gerekirdi. O da yani.
Vay be, Rocket League sorsa eğlenmeni hiç beklemezdim.
<laughs> Aga ne bileyim ya. Ben hep Sega ile açılıyor diye hatırlıyorum ama bir şey diyeyim mi? Bir dakika ya, ben hep Sega ile açılıyor diye hatırlıyorum. Harbi neymiş ki merak ettim.
<laughs> Aç bakayım oyunu bir.
Vallahi bu arada Sega diye hatırlıyorum yani. Kafamda Sega kalmış nedense. Şeyin troll tabii kafamı çevirdiğimde de hep Sega'nın e, şey yazısını görüyordum gibi hatırlıyorum. Acaba ben Rocket dışında ne oynuyorum? Eta, Eternal Sega yapmadı. Ne var?
Ulan para versem bu kadar üzülmezdim.
Don't Starve Don't.
yedi tane soru boşa gitti ya.
Başkalarına saklarsın oğlum, ne yapacaksın? Sormadın sonuçta.
Doğru. Kategori var sonuçta.
Yani abi sorular niye boşa gitsin?
Ben şıkkı kaybettim lan. Şık gözükmüyor. Ne yaptım anlamadım.
<laughs> Harbi la Syphon X. Ben bunu hep Sega diye hatırlıyordum. <laughs> Ay.
Evet, sizi eliniz boş uğurluyoruz.
Ay ya.
Haftaya Şahin Yılmaz'la görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ay Şahin de birinci. Şahin elenmez ki ama bunu izler anlar az çok mantığını.
Bakalım Balon Şahin neler yapacak haftaya.
Yo elenmez o ya. Bir de iyi kategori seçmiştir büyük ihtimalle.
O şeyi seçmiş sadece. Film diziyi seçmiş.
Hmm, üçkağıtçı işte ya benim salaklığım. Oyun seç ama işte oyunu seçerken şey düşünmemiştim. Seçtikten sana gönderdikten sonra aklıma geldi. Lan dedim bu şimdi yapımcı şirket falan sorar hiç bilmediğim şey. Bana oyunla ilgili bir şey sorsa hani belki bilirim de yapımcı şirket şu bu cık, bana gelmiyor. Hiç bil- bilmiyorum yani. Ay. Neyse mü- mükemmel yarışma hocam.
Teşekkür ederim. Şıkkı kaybettim. Şıkkı hala bulamadım bu arada. Şık nerede bilmiyorum ya. <laughs> Şık gözükmüyor.